Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in InStyle dergi çekimlerinden muhteşem bir tanıtımı geldi. Ve çok güzel görüntülerle yine Hande Erçel bir numara. Mükemmel çiftimiz olan Hanker çiftinin her gün yepyeni görüntüleri geliyor. Kendi hayatlarından ve yaşadıkları çok güzel görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, sizler için Hande Erçel'in dergi çekimlerinden gelen esrarengiz görüntülerini paylaşmış olduk. Umarım sizler de beğeneceksiniz ve like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hanker çiftinden çok güzel birliktelik görüntüleri sizleri bekliyor olacak. Çünkü onlar artık birlikte mutlu, çok güzel görüntüler ekranlara gelecekler.